Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanala. Yeni bir açılımla birlikteyiz. Aklınızdaki kişilere bakalım. Zamansız bir zamana niyetle, ilahi güçten en net, en doğru bilgileri alarak sizlere aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanala abone olup bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak arkadaşlar. Önemli bir dolunayı tamamladık. Etkileri hala devam ediyor tabii. Artık bir tutulmalara, e, Güney Ay düğümü, Kuzey Ay düğümünün aks değiştirmesiyle birlikte e, yeni bir dönem, yeni bir süreç hayatlarımızda başlayacak. Bakalım aklınızdaki kişiler bu önemli günlerde ne durumdalar, sizinle ilgili ne düşünüyorlar? Şöyle kaydı hepsi. Şöyle. Hadi alayım. Burada bir sahicilik, sürekli maskeler takılan durumlar varsa aklınızdaki kişilerde, gerçeklerden kaçtığı, belki yüzleşmekten kaçtığı. Burada da bir bolluk, parayla alakalı bir takım durumlar. Bakalım ne çıkacak. Hüsran. Burada bir kupa beşlisi. <clears throat> Yani biraz artık e, finansal konularla alakalı ertelediği durumlar olabilir. Görmezden geldiği, işte olur halledilir dediği durumlar varsa bunlarla ilgili bir takım sıkıntılar içerisinde olabilir şu anda. Ay, uyanış kartı. Şöyle. Şöyle alayım elime ya.
Bir kere e, ne kadar değerli olduğunuzla ilgili bir uyanış başlamış gibi görünüyor aklınızdaki kişilerde. Yani hiç kendinizi bozmadığınız bir tavır, bir üslup, bir davranış, asaletinizden hiç taviz vermediğiniz durumlar, artık bir yeni bir yola girdiğiniz, kendi hayatınızda yolunuzu, yönünüzü belirlediğiniz e, bir süreç içerisinde olduğunuzdan bahsediyor. Burada diyor ki e, artık kendi değerinin farkındasın. Aza kanaat etmeye niyetin yok. E, azla yetinmeye niyetin yok. Gerçekten e, böyle kabak çiçeği gibi açıldığınız bir süreç e, yaşamış olabilirsiniz. Bunu beyler de kendi durumuna göre değerlendirsin ama kendinize bakmaya başlamış olabilirsiniz. Işığınız yükselmiş, auranız güçlenmiş olabilir. Aslında burada şundan bahsediyor. Sen aslında kendini fark ettin dediği bir durum var. Evet, geçmişte her ne yaptı ne yaşattıysa. Araya soktuğu ikinci kişiler olabilir. Ee, her ne yaptıysa aslında arkanızı dönüp gitmek zorunda kalmışsınız. Yani e, belki tek kelime bile etmediniz. Belki etmeye çalıştınız, dinlemedi ama e, müthiş bir sessiz sürece geçirmiş olabilir arkadaşlar. Aslında istese işte e, bir şekilde anlatabileceği, izah edebileceği durumlar varken hiç arkanızı dönüp çekip gitmişsiniz ve gitme de dememiş. Hiçbir şey izah etmemiş, açıklamamış olabilir ama artık eğer ki flörtöz yapıları var ise e, araya soktuğu başka kişiler, bu ailede olur, arkadaşta olur. Burada toksik ilişkilere artık hayır dediği bir durum var. Sakral çakra kartıyla birlikte geldi. Yani biraz e, flörtöz, flört, işte yeme içme haz odaklı bir hayatı varsa aklınızdaki kişilerin artık buna hayır dediği, bunu fark ettiği, kendini fark ettiği, yani gözüm hiç doymadı demiş olabilir. Yani gerçekten savaşmadan arkanızı dönüp gitmişsiniz arkadaşlar. Hiç mücadele bile etmemişsiniz. Tamam ne yaparsan yap deyip arkanızı dönüp çekip gittiğinizden bahsediyor burada. Artık çok özgürleştim. Yani o kadar e, özgürleşmişsiniz ki ondan. Ona olan duygularınız olabilir. Uzun süreli bir ilişki varsa e, ilişkiden artık çok özgürleşmiş olabilirsiniz. Bununla ilgili inanılmaz kaygısı var. Yani burada tamamen gitmeye mecbur bırakılmış arkadaşlara, arkadaşların enerjisi var arkadaşlar. Gerçekten gitmek zorunda kaldığınız, yani çok emek verdiğiniz bir yerden çok fedakarlık yapmış olabilirsiniz bu ilişki için. Aklınızdaki kişilere çok fedakarca davranmış olabilirsiniz.
Ama maalesef e, burada bir vefasızlık, bir kadir kıymet bilmeme söz konusu olduğu için de gitmekten başka hiçbir çareniz kalmayarak gitmek zorunda kalmış arkadaşlarım var burada. Evet. Ve ikiz alev kartımız yine geldi. Bu ara hemen hemen her gün e, bu kart bir şekilde desteden bizi buluyor biliyorsunuz. Şimdi e, kadersel bir birliktelik diye burayı e, şey yapalım. Aranızda kadersel bir bağ olduğunun kesinlikle fark etmiş. Ve bununla ilgili gerçekten araştırma yapıyor olabilir. Aranızdaki bağla ilgili bir araştırma, işte sosyal medyadan bir şeyler araştırıyor olabilir, tarot kanalları dinliyor olabilir, danışmanlık alıyor olabilir, bir takım videolar izleyip bilgi almaya çalışıyor olabilir. Yani bunu anlamaya çalıştığı bir süreç içerisinde ama İmparatoriçe kartıyla da geldiniz yani. Gerçekten kendi bolluğunuzda, bereketinizde, kendi güzelliğinizde, kendi hayatınızın her alanını, hayatınızdaki herkesi yönetip yönlendiriyor olabilirsiniz. Her yere yetişiyor olabilirsiniz ve bunu muhteşem güzel bir şekilde yapıyor olabilirsiniz. Şunu da alalım ve bunun karşısında kendisini de çok başarısız gören, yetersiz, eksik gören bir aklınızdaki kişi var. Zaten hüsran kartı da burada gelmişti. Finansal olarak da yetersiz olabilir. Taktığı maskeler, çevirdiği filmler, işte bu vefasızlığı. Bunlarla ilgili kendisini de çok başarısız ve yetersiz hissettiği bir süreç içerisinde. Gerçekten çok yalnızlaşmış olabilir. Büyük bir depresyon, bunalım, üzüntü, keder içerisinde olduğu bir süreç içerisinde gibi. Bu dönem aslında kendiyle yüzleşen, kendi vefasızlığı, kendi nankörlüğü olabilir. Kadir kıymet bilmediği durumlar. Yani burada tılsım dokuzlusu ve imparatoriçe olarak geldiniz. Toksik ilişkiler kartı da geldiği için geçmişte çok flörtöz olmuş olabilir. Aileye seçmiştir sizi, arkadaşa, arkadaşı için kırmıştır. Başka partnerler için kırmış, incitmiştir. Ee, ama aslında ne kadar değerli, ne kadar güzel, ne kadar e, iradeli, istikrarlı, kararlı, hayatınızı ne kadar iyi yönettiniz. Bir kere onun hayatına da çok şey kattığınızı fark etmiş. Ben kime hata yaptım, kime yanlış yaptım? Zaten o benim aslında e, yani kadersel bağımın olduğu birisiymiş ve ben ne yaptım dediği bir durum var burada arkadaşlar.
Peki sizinle ilgili aklından neler geçiyor diye soralım. <clears throat> Vicdan. Biraz vicdan azabı. Fedakarlıklarınız aklına geliyor olabilir. Size yaptıkları, yaşattıkları, belki çok ağır sözler söyledi, kalbinizi çok kırdı. İşte belki araya başkalarını soktu. Aldatma, aldatılma. Belki yarı yolda bıraktı ama an enerjisinde biraz vicdan azabı çeken bir kişi var. Gerçekten çok fedakarlık yapmış olabilir. Ona kendini iyi hissettirmek için her şeyi yapmış olabilirsiniz. Desteleri karıştırmışım arkadaşlar, bir saniye. Kalp çakrasında iyileşme başladıkça aklınızdaki kişiler artık vicdanının sesini duymaya başlamış olabilir.
Ama size yaptıkları, yaşattıkları, aranızda yaşananlar sizi inanılmaz güçlendirmiş gibi görünüyor. Büyümüş olabilirsiniz gerçekten. Kendini sevmek. Sonra alacağım. Şöyle bakalım. Hadi başlayalım. <clears throat> Bakar mısınız? Yine geldi. Tılsım dokuzlusu. Ya inanılmaz size, yani gerçekten şu anda hiç enerji göndermiyor olabilirsiniz ya da işte bir yerlerden sizi görüyorsa hayatınız çok yolunda, artık yeni bir yol, yeni bir yön, gelirsen gel, gelmezsen gelme gibi olabilir ya da işte ben artık beklemiyorum, yoluma bakıyorum dediğiniz bir durum olabilir. Finansal olarak güçlenmiş olabilirsiniz. Auranız çok güçlenmiş, etraf tarafından çok takdir ediliyor, saygı görüyor, beğeniliyor olabilirsiniz ve şu anda sizden hiçbir enerji akışı kalma, e, gitmediği için o tarafa otomatikmen çekim yasasının etkisi de başlamış ve size çekilen bir aklınızdaki kişi var. Eşsiz dedi yani, eşsizlik kartıyla birlikte geldi. Ne kadar eşsiz olduğunuzu fark ediyor bu dönem. Bakar mısınız? Aslında ruh eşi. Burada da bir ruh eşi kartı geldi. Yani kesinlikle kadersel bir bağlantınız olduğunun gerçekten çok farkında olan bir kişi var arkadaşlar. Yani o kadar olgun olabilirsiniz ki. Nerede ne yapılması gerekiyorsa yaptığınız her şeyi doğru yapıyor olabilirsiniz ve sizin karşınızda kendisini gerçekten bir çocuk gibi, işte ergen gibi, toyca hisseden bir kişi var burada. Ee, aslında gerçek aşkıma doğru gitmek istiyorum. Yeni bir başlangıç istiyorum. Birlikte bir eğlenmek, keyif almak, artık o ilişkiyi mutlu mesut günlerine, bolluklu, bereketli zamanlara taşımak istiyorum seninle dediği bir durum var. Kesinlikle bu dönem kadersel bir bağlantınız olduğunun çok farkında. Sizinle kendini ait hissediyor olabilir, ev, yuva, aile gibi hissettiği durumlar olmuş olabilir. Gerçekten bir aile olmuş olabilirsiniz. Söz, nişan, uzun süreli birliktelik, aynı evi paylaşmak gibi affedilmek istediği bir durum var. Gitmek zorundaydım diyor. Yani kendince belki böyle bir çözüm buldu ama bir yerlerden hızlıca size gelmek istiyor olabilir. Beni affedebilir misin? Bu arkamı dönüp seni bırakıp gittim. Seni kaybetmek istemiyorum. Seçenekler arasında boğuldum. Bir kere şu anda kendiyle yüzleştikçe sizi bir seçenek haline dönüştürdüğünün çok farkında.
Ve işte biraz evvel de aslında onu görmüştük. Hani ben niye böyle bir şey yaptım? Zaten sen çok eşsizdin, sen çok değerliydin. Hani güzeldin, olması gerektiği gibiydin. Neden böyle bir şey yaptım diye aslında şu anda dualara yöneldiği durumlar olabilir. Zihnini susturup gerçekten kendini anlamaya çalışıyor, hislerini sorguluyor. Neyi neden yaptığını anlamaya çalıştığı bir süreç içerisinde olabilir ama seni kaybetmek istemiyorum diyor. Seni kimseye vermek istemiyorum. Hayatına bir başkası girme olasılığı var mı? Ee, başkaları da seni gördü mü? İşte birileriyle yeni bir şeylere başlayacaksın diye de ödüm kopuyor dediği bir durum var. Evet. Bir kere e, size vermesi gereken değerin artık farkında ve kararını vermiş zaten. Yani e, bu ara çok fazla rüya görüyor olabilir, sezgileri artmış olabilir, kalben hissediyor olabilir, sistemden bir takım mesajlar alıyor olabilir. Ama sen çok değerlisin dediği bir durum var. Ego kartımız da geldi. Yani aslında somut bir teklif, böyle e, ufak da olsa somut bir teklif, bir şeyle size gelmek isteyen bir kişi var burada. Ufak ufak, böyle küçük ama elle tutulur, e, mantıklı, güzel bir teklifle size gelmek isteyen bir kişi var burada. Yani şöyle e, aslında belki ona bir takım şeyler anlattınız daha önce. Belki bir takım şeyler söylediniz. Bak böyle yapma böyle olur. İşte bu işe başlama demiş olabilirsiniz. Gidersen böyle olur demiş olabilirsiniz. Kadersel bir birlikteliğiniz olduğunu siz daha öncesinde fark etmiş, anlatmış olabilirsiniz. Şu anda hayatında belki sizin ona anlattığınız, yol gösterdiğiniz durumlar gerçekleşiyor olabilir. Ve bu durumda biraz egosunu sarsıyor işin açıkçası. Bakar mısınız? Cehennemin kapıları dedi. Yani sonbahardan beri büyük bir sıkıntı içerisinde olmuş olabilir aklınızdaki kişiler. Bir yerlerden çıkmak, kaçmak, belki ayrılmak, arkasından dönen işler olabilir, parasını çalan birileri, vaktini, zamanını çalan birileri olmuş olabilir. Gerçekten çok zorlandı. Cehennemin kapılarıyla birlikte geldi. Belki sonbahar, bu birkaç açılım önce yine gelmişti, hatırlıyorum. Sonbahardan beri aslında size adım atmak, gelebilmekle ilgili mücadele içerisinde olabilir ama bağlı bağımlı olduğu durumlar olmuş olabilir. Hayatında her ne yaşıyorsa bununla ilgili artık çok zorlandığı bir süreç içerisinde. Etrafıyla ilgili. Eşi, dostu, ailesi, işte başka partner, <clears throat> Arkadaş, çevresi, sosyal çevresi, iş arkadaşları, buraları böyle kendi durumunuza göre değerlendirin. Aranızdaki durum her neyse. Bununla ilgili müthiş bir aydınlanma içerisinde. Ben artık herkesi fark ettim diyor. Bir şans, bir fırsat yakalamak istiyorum. Ve güvenilir adımlarla sağlam, güvenilir. Yani bu affetmek kartı size her ne yaptı, ne yaşattıysa artık daha güven verici enerjilerde daha sağlam bir şekilde e, finansal olarak da güçlü bir şekilde size gelmek isteyen bir kişi var burada arkadaşlar. Kesinlikle yeni bir adım, böyle ufak da olsa bir şeyler yapmak istiyor olarak görünüyor. Bir yerlerden alacağı bir para olabilir, sonbahardan beri beklediği bir para olabilir. Tılsım Kralı da geldiği için. Ama böyle ufak bir adımla gelse de sonrasında gerçekten sağlam kararlı adımlar, duruş göreceksiniz gibi aklınızdaki kişilerden. Bakar mısınız yine dinarların dokuzu, seni arayacağım dedi. Ben seni arayana kadar lütfen bekle dedi. Seni arayan alıcını ara. Yani bu ara iletişime geçmek istiyorsanız, bir haber bekliyorsanız biraz daha beklemekle ilgili burada da bir yıldız kartı deste altında ikinci bir şansı istemekle alakalı olarak sizinle bir iletişime geçecek olarak görünüyor. Ama burada çok az bitirilmesi gereken bir durumu kalmış gibi arkadaşlar. Bakalım. Hadi size bir mesaj kartı alalım. <clears throat> Size bir evrenden mesaj isteyelim. Ve iki tane kartımız attı. Korkular ve işbirliği ya bu <clears throat> size ne zaman e, bu, bu desteden geçen hafta çeksem yine bu kart gelmişti. İşbirliği. Açık fikirli olun. İnsanlarla işbirliği yapın. Her şeyi tek başınıza halletmenize gerek yok. Ee, yardım istemekten çekiniyor olabilirsiniz. Biraz siz de ego tuzağına düşüyor olabilirsiniz. Bu aklınızdaki kişilerle alakalı bir durum olabilir. Ee, belki aileden yardım almanız, belki etraftan, eşten, dosttan yardım almanız gereken durumlar olabilir. Ee, ya da hayatınızın herhangi bir alanında yaşadığınız durumlarla alakalı insanlardan yardım istemekten çekinmeyin diyor. Yani gerçekten yardım istemekten e, ego yapıyor, kibir yapıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Korkular kartı da geldi arkasına. İşte Açık vermekten korkuyor olabilirsiniz. Bir takım bilinçaltı korkularınız, geçmiş kodlarınız buna sebep oluyor olabilir. Ama işbirliği istemekten, yardım istemekten çekinme dedi burası. Şifa olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Beğeni ve aboneliklerinizle desteğinizi esirgemeyin. Bireysel çalışmalar için sayfadaki linkten bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.